Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayeti hocam. E, bu programda ilk konumuzun başlangıcı ayeti olarak e, verelim istedik.
Evet.
O da e, bildiğiniz gibi Ramazan ayından bahsediyor. Ramazan ayı o aydır ki insanlar için hidayet olan ve e, doğru yolu hak ile batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri e, içeren Kuran o ayda indirilmiştir. Öyleyse sizden kim bu aya şahit olursa artık o ayı oruçlu geçirsin. Ayetin hareketle e, Kuran ayından, e, Ramazan'dan, Ramazan'ın inananlar üzerindeki e, anlamından, değerinden başlayalım isterseniz hocam sohbetimize.
Şöyle bir şey düşünüyorum. Yani birisi gelip de bana şöyle bir şey dese, yani hayatında geçmişteki e, ayların hepsi var, şu anda mevcut ama biz bu ayların bir kısmını yok edeceğiz, sileceğiz. Bunların sadece on ikide biri kalacak. Geçmişindeki hayatın on ikide biri kalacak. Şöyle çok iyi her günü teker teker değil de ay ay seçeceksin. Neyi seçersin? Hangi ayları seçersin gibi bana bir soru sorsa. Yani hiç tereddüt etmeden hayatımdaki Ramazan aylarının kalıcı aylar olmasını, eğer ki silinecekse en son silinecek ayların hayatımdan anı olarak Ramazan aylarının olmasını dilerdim.
Gerçekten de çocukluğumuzdan beri aslında öyle bir şey var değil mi hocam? Yani Ramazan ayında böyle e, manevi duygularımız zirve yapıyor. Ee, insanlar belki birbirlerine karşı daha böyle muhabbetli oluyorlar. Dediğiniz gibi Ramazan aylarının ayrı bir yeri var sanki hayatımızda.
Ramazan, Kur'an'ın bize sunduğu en önemli ibadetlerden bir tanesi Allah'ın hatırlanması. Allah'a yönelmemiz, Allah'a hamd etmemiz. Ramazan'a dikkat edersek oruç ibadeti gibi bir ibadet var. O ayı dolduruyor ama o oruç ibadetinin yanında Allah'ın en çok anıldığı an. Yani Allah'ın hayatımıza en çok girdiği ay Ramazan. Bir Müslümanın da hayatında yapması gerekli belki en önemli e, şey bu. Allah'ı hayatımıza sokmak. Allah'ın hayatımızın her anında olması.
Yani gündemimizde olması bir anlamda.
Tabii Allah'ın gündemimizde olması. Ramazan ayı Allah'ın en çok gündemimizde olduğu ay. Bakın gazete sayfalarına hiç olmadığı kadar Allah din konusu gündeme geliyor. Televizyon programlarına bakın. En çok Allah'ın dinden bahseden programlar Ramazan'da oluyor. Arkadaş sohbetlerimize bakalım. Yine geri kalan aylarla kıyaslandığımda Allah'ın en çok gündemde olduğu ay Ramazan. İnsanların en az günahlara girdikleri ay Ramazan. En çok namazlarına titiz oldukları ay da Ramazan orucun dışında. En çok zekat verip fakirlere yardım ettikleri ay da Ramazan. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde Allah'ın hayatımıza en çok girdiği ay Ramazan. E, dinin koyduğu, ideal tuttuğu hedef de zaten bu. Yani Ramazan'da dinin koyduğu ideale bizim en çok yaklaştığımız ay Ramazan. O yüzdendir ki diyorum ki eğer geçmişimde ayları silecek olsam bir kısmını ve bir kısmı kalacak olsa, kalacak olmasını isteyeceğim en çok ay Ramazan olurdu. Bu benim için böyle olduğunu zannetmiyorum sadece. Eminim ki seyircilerimizin birçoğu da geriye baktıklarında hayatlarının en değerli ayı olarak Ramazan'ı bulacaklardır. Çünkü Kur'an'da da ayette geçiyor. Diyor ki bir gün arkası olmayan bir gün gelecek ve ölüm hepimizi yakalayacak. Ölüm hepimizi yakaladığında her zaman sorduğumuz basit bir soru var. Geçmişte nasıl yaşamış olmak isterdik? Ölüm bizi yakalayıp da biz bu soruyla karşılaştığımızda veyahut da ahirette, yani mecburen o soru e, biz sorsak da sormasak da zaten yaptıklarımızla karşılaşacağız. Geçmişte yaşamak isteyeceğimiz hayat Allah'ın daha çok hayatımızda olduğu bir hayat. Allah dışında geri kalan dünyadaki karizmalara, mevkilere, basit çıkar hesaplarına daha az değer verdiğimiz bir hayat. E, en çok bu ideale Ramazan'da ulaşıyorsak o zaman bizim geçmişimizden en çok muhafaza etmek isteyeceğimiz aydır Ramazan. Diyorum ki şimdi biz Ramazan'a gireceğimiz dönemde şöyle bir ayda Ramazan'ı Allah'ın istediği Ramazan şeklinde kutlayalım.
Şimdi
Ki bu Ramazanlar geçtikten sonra hayatımızda işte en çok muhafaza etmek isteyeceğimiz bir ay olarak dursun o Ramazan. Evet.
siz böyle güzel açıklayınca hocam, yani keşke her ay Ramazan olsa diyesi geliyor insan ama belki de o zaman bu kadar anlam ve değeri de e, olmayacaktı. Ama e, en azından şunu görüyoruz. E, bize bütün bu hisleri kazandıran şey, yani Ramazan'la ilgili bu duyguları kazandıran şey ve sizin özetlediğiniz hayatta bu bakışı sağlayan şeyin doğrudan Kur'an-ı Kerim olduğunu görüyoruz aslında.
Tabii.
Yani Kur'an-ı Kerim ayetleri aslında böyle bir zihin inşa ediyor ya da bu şekilde hayata bakmamızı sağlıyor.
Evet.